Bursaspor Attack kalbimizde hep var.
T F F üçüncü Lig birinci Grup'ta onuncu hafta müsabakaları tamamlandı. Grupta lider konumda olan Bursaspor, Kırşehir deplasmanında Ahmet İlhan ve Sedat'ın attığı gollerle iki bir galip geldi ve liderliğini sürdürdü. Maça çok etkili başlayan Yeşil Beyazlılar, ilk on beş dakikada çok sayıda gol pozisyondan yararlanamadı. otuz beşinci dakikada gelen gol ile öne geçen Timsahlar, kırk beşinci dakikada Kırşehirspor kalecisi Gökhan'ın ceza sahası dışında topa elle müdahale etmesinden dolayı kırmızı kart gördü ve on kişi kaldı. İkinci yarıda da çok sayıda pozisyondan yararlanamayan Bursaspor, doksanıncı dakikada Sedat Cengiz'in attığı golle skoru iki sıfıra getirdi. Maçın son dakikasında ise Abbas'ın güzel golü ile müsabaka iki bir sona erdi. onuncu haftanın sonunda Bursaspor liderliğini sürdürürken, Kırşehirspor ise küme hattının hemen üstünde yer aldı. Grupta ikinci sırada yer alan Karşıyaka, Muşspor'u iki bir mağlup etti. Hafta içi ekonomik sorunlarla boğuşan Karşıyaka, bu durumu kaosa sürüklemedi ve etkili oyunuyla galip geldi. Konuk ekip Muşspor ise teknik direktör değişikliğine rağmen galip gelememeye devam ediyor. Muş ekibi beş maçtır galibiyet alamadı ve haftayı playoff hattının altında tamamladı. Grubun sürpriz takımı olan Mersin ekibi Silifke Belediyespor, deplasmanda yirmi üç Elazığ'a üç iki mağlup oldu. Muhammed Harun Genç'in dördüncü dakikada attığı gol ile öne geçen Mersin ekibi, Muzaffer Doğan'ın on ikinci dakikada attığı gole engel olamadı ve skora denge geldi. on dokuzuncu dakikada yine Muhammed Harun'un attığı gol ile öne geçen Silifke Belediyespor, otuz dört ve seksen üçüncü dakikalarda Güney Sağır'ın attığı gollerle sahadan üç iki mağlup ayrılan taraf oldu. Bu sonuçla liderlik anlamında da büyük bir yara aldı. Elazığ ekibi, bu maça kadar ligde oynadığı maçlarda sadece bir gol atabilmişti. Ancak bu maçta attığı üç gol ile çok kritik bir galibiyet aldı. Bu sonuçla birlikte kendisini küme hattının üstüne taşımış oldu. Son haftaların formda takımlarında olan Düzcespor, Ergene Velimeşespor'u dört sıfır gibi farklı bir skorla mağlup etti ve üçüncü sırada yer alan Silifke Belediyespor ile puanını eşitledi. Ev sahibi Düzcespor'da Berkay Ekici gollerine devam ediyor. Bu sezon attığı on gol ile takımını sırtlayan Berkay, bugün bir de penaltı atışından yararlanamadı. Ergene Velimeşespor ise geçtiğimiz hafta Karşıyaka'yı bir sıfır mağlup ederek sürpriz bir sonuca imza atmıştı.
Ancak bugün istenilen oyunu sergileyemediler ve sahadan farklı bir sonuçla mağlup ayrıldılar. Ergene Velimeşe Spor, beş puanla on beşinci sırada küme hattının içinde yer alıyor. Son haftalarda galibiyet alamayan Belediye Kütahyaspor, bu hafta İstanbul'da Bulvarspor ile iki iki berabere kaldı ve yine kazanamadı. Her geçen hafta playoff hattından uzaklaşan Belediye Kütahyaspor'da işler yolunda gitmiyor. Geçtiğimiz hafta Mersin'de bir puanı cebine koyan Bulvarspor, bugün evinde Görkem'in doksan artı yedinci dakikada attığı gol ile tekrardan bir puanı cebine koymayı başardı. Bulvarspor önümüzdeki hafta Bursaspor'a konuk olacak. Grupta playoff hattında yer almak isteyen Kahramanmaraşspor, deplasmanda Artvin Hopa Spor ile golsüz berabere kaldı ve Bornova'nın puan kaybettiği haftada kendisini playoff'un içinde buldu. Maraşspor önümüzdeki hafta ise evinde Bornova'yı ağırlayacak. Artvin Hopa Spor ise Silifke deplasmanına gidecek. Cumartesi günü oynanan Bornova Sportif Yatırım Anadolu Üniversitesi maçında sürpriz sonuç vardı. Anadolu Üniversitesi, deplasmanda rakibini üç sıfırlık skorla geçti ve kendisini küme hattından yukarıya taşıdı. Galibiyet hasretine devam eden Bornova, puan kaybı ile beraber onuncu hafta sonunda playoff hattının dışında yer aldı. Ligde oynadığı dokuz maçta puan alamayan Kuşadası Spor, bu hafta Tokat Spor'u bir sıfır mağlup etti ve ligde ilk kez üç puan ile tanıştı. Aydın ekibi maçın seksen yedinci dakikasında Ender'in kafa golüyle kazandı ve moral buldu. Tokatspor ise ligde üst üste üçüncü kez mağlup oldu.
Bursaspor Atak, kalbimizde hep var.